HD Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben Burak.
Merhabalar.
Yanımda tekrardan Oğuzhan var. Tarlamızı bir önceki bölümde yapmıştık gördüğünüz gibi. Tabii biraz değişiklik yaptık. Gördüğünüz gibi buralara taş döşedik. Ondan sonra buralara kapı yaptık. Merdiven koyduk falan işte vesaire gibi. Bugün elmas avına çıkacağız inşallah. Yapabilirsek. İyi seyirler, iyi oyunlar.
İyi oyunlar. Hadi gidelim. Bir tane şimdi mağara bulmamız lazım.
Hadi başlayalım.
Saat gecenin biri.
Evet, şu anda fazla sesli konuşamıyoruz. Dur şu domuz görmüşken keseyim oradan. Ben bırakmam. Affetmem. Domuz eti senin neyine? Allah. Oba, hop, hop.
Aman gelmesin. Buradan gidiyoruz. Bakalım bir mağara bulabilecek miyiz? Bekleyiş içinde.
Bu ne arıyor burada ya?
Oo bak burada lav var ha.
Bunlardan çıkmış.
Burada lav varsa mağara da vardır.
Bence de. Allah. Oh, son anda.
Şöyle bir derinlemesine kazsak mı, ne yapsak?
Bence burada yoktur ya. Nerede bu mağara ya?
Bulursan haber ver, TP'leneyim yanına.
Tamam. Ayrılalım o zaman hadi.
Ayrılmadık mı zaten?
Yo, az önce ben senin yanındaydım. Lan neredesiniz?
Ayrılalım ayrılalım ne ayak? Yok artık, açlıktan ölmek üzereyim. Hah. Bu beni tutar.
Aa, burada tilki var lan.
Aha buldum burada resmen ya. Yanıyor buralar. Söndürün lan.
Biz yokken buralar tarlaydı.
Aha buldum galiba bir yer. Yok be, çukurmuş.
Galiba ile bitmiyor oğlum bu işler. Buldum mu buldum diyeceksin. Galiba maliba ne ayak. Üf, bir sürü domuz.
Domuzu boş ver şimdi, biz mağara bulmamız lazım. Öyle bir mağara bulmamız lazım ki elmas bulalım.
Biz de öyle bir mağara arıyoruz işte.
Aa, kar yağmış buralara.
Vallahi. Allah'ını seversen. <laughs> Videolarda benim sesim çok acayip çıkıyor ya.
Aynen benim de.
Niye öyle oluyor?
Bilmem.
Sen introyu yanlış yapıyorsun galiba.
Niye alakası yok ki?
Vallahi. Allah'ını seversen.
O ses kalitesiyle alakalı bir şey herhalde o. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Adam aklıma geldi yine. <laughs> Allah'ını seversen. <laughs> Ya antrenmanın ortasında geliyor aklıma, var ya nasıl gülüyorum. <laughs>
Al, abi normal mağara da yok hadi.
Ne yapayım Burak, mağara mı yaratayım sana burada? Hadi diyorsun.
Et.
Sanki ben mağara aramıyoruz mu?
<laughs> Et lazım et.
Bende 9 tane var.
Şuradan bir temple bulsam var ya çok hoş manyak bir şey olur ya.
Ne bulsan?
Temple.
O ne lan?
Ya içinde chest falan bir şeyler var.
Ha, bir tapınak bulmuştuk biz.
Evet.
Birinci bölüm müydü o?
İkinci bölümde herhalde, hatırlamıyorum da. <clears throat> Neyse.
Lav buldum gene. Gireceğim içine şimdi.
Abi mağara yok. Bu nasıl bir şeydir böyle?
Benim sopa gibi bir şey bulmam lazım.
Niye?
Lavın üstüne şu etleri pişireyim. Espriye gel.
Abi mağara yok.
Mağara senin neyine? Ben buldum galiba. İnan ki.
Creeper patlamış burada oğlum. Aa buldum.
Valla.
Bakayım bir, ben bir kontrol edeyim. Yok ha.
Ben de şuraya bir kontrol edeyim.
Bir yerden giriyor bir yerden çıkıyor geri.
Allah'ını seversen.
Bu nasıl bir maptır? Bu nasıl bir şeydir böyle ya?
Bu map da öyle delikanlı bir map işte. Ya. Her baba yiğit oynayamaz bu mapı.
Evet.
Anlıyor musun?
Hı hı. Arkadaşlar kusura bakmayın, şu anda ikimiz de çok yorgunuz. <laughs> Espri yapamıyoruz. Konuşmamızdan da bellidir zaten. Yorgun yorgun, bitkin bitkin konuşuyoruz şu anda.
Saat olmuş gecenin biri deli tövbe.
Neyse küfür etmeyelim de. Kömür. <coughs>
Kömür senin yine. Ben buradan kaptırdım gidiyorum.
Kaptır bakalım. Ben şu kömürleri toplayayım, ne lazım olur.
Allah'ın seversen.
Ne yaptın oğlum, sen dibe kazmışsın.
Sakın üstüme üstüme atlayayım deme bak.
Çıkamayız gene. <laughs> Geçen olmuştu ya.
Bu sefer bukta kalırsın sen. Oo, yaklaşıyorum Burak. Demirlere doğru geldim.
Buldun mu demir?
Demir buldum da almıyorum.
Niye alsan oğlum?
Gerek yok.
Niye?
İşte dur. Dur bekle, alacağız oraları. Elmas önemli olan elmas. Bir baksana çok kazmış mıyım? Ben şu an göremiyorum tam net.
Ben şu an domuz kesiyorum şu anda.
Bir bak bir bak.
Geliyorum dur. Neredeydi ki orası? Ben kaybettim orayı. Lav buldum ha.
Normal bir şey.
Abi mağara yok ya. Deli etti beni. Neyse hadi bakalım bulacağız. 10 şey.
Hop baba altın bulur.
Demir kazma var mı yanında? Yok.
Aa. Yanımızda demir kazma yok, görüyor musun bak.
Ben gördüm demir kazmayı şeyde. Chest'e koymuşsun.
Aa, almamıştım onu. Mal gibi almadım işte.
Bakayım bende de yok. Ben yapmadım ki kendisi. Ben zaten sana verdim onu yaptıktan sonra.
Yapsana gidip eve 2 dakika.
Ya kim gidecek şimdi be ya?
Sen.
Kim uğraşacak o kadar ya?
Sen.
Bizim ev gözükmüyor şu anda.
Bir şey olmaz. Ben biliyorum evi. Navigasyon var oğlum, bende, rahat ol.
Sesli mi?
Ha, sesli sağa dönünüz. İleride creeper var.
<laughs> Aa, bal kabağı buldum.
Oğlum bak ben nereye geldim biliyor musun?
Nereye geldin?
Şimdi bu kızıl taşlar maçlar çıkmaya başladı piyasaya.
Redstone'lar mı?
Redstone'lar.
Az kalmış. Mağara falan vardır.
Aha lava düştüm. Lava düştüm, lava düştüm ve öldüm.
Yani şunu yerleştireyim. Eve akşam oluyor.
Oğlum ben o şeyde ilerleyeceğim. Gerekirse orada sabahlayacağım. Aha şuraya gelmiş. Dur sakın gelme. Şuraya gelmişken demir kazmaya da alayım.
Köpeklerin oraya gelmişiz ya. Köpekten oy. Abi mağara yok ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Geçen istemediğimiz kadar mağara bulduk. Şimdi istiyoruz, mağara yok.
Mağara senin yine. Şu an var ya, hiç espri yapacak halim yok biliyor musun? Hiç içimden gelmiyor yani.
Yorgunluktandır.
Ha?
Yorgunluktandır.
Allah'ın seversen.
Ya.
İç çakal kaynıyor buralar. Creeper.
Creeper. Creeper.
Gel ulan, biz mermiden korksaydık sana gel.
O Enderman, Enderman.
Aa.
Lan. Git suda patla.
Enderman var burada, Enderman.
Sana TP'leniyorum. Neredesin?
Senin neyine bana tepelenmek?
Lan lan.
Ne oluyor oğlum?
Creeper patladı dibimde. Ya şu örümceklerin yürüme sesinden gıcık kapıyorum ya. O ne öyle ya? Sana TP'leniyorum, etrafımı sardılar. Ne oluyor lan? Lan Creeper geliyor arkadan, çabuk koş. <laughs> Koş. Takip ediyor.
Git git git. Git beni bırak.
Köpeğe bir sakın saldırma köpeğe.
Niye?
Saldırıyorlar sonra. Oğlum burası ne var ne lan böyle?
Allah'ını seversen.
Buraya ordu kurmuş bunlar.
Of Burak nereye geldik? Of Enderman.
Ender. <laughs> Pardon abi.
Oo buldum mağarayı.
Saygıdan yolumuzu değiştiriyoruz. Ne mağara? Aa, mağara
Galiba mağara.
diyecektik. Allah.
Gel gel şurada diyorlar. Gel gel bulduk Burak. Köşeye döndük Burak gel. Gel Burak gel.
O demir.
Oo ilk defa mı görüyorsun?
Oo, köşeye döndük. Burası niye parlıyor lan?
Tamam. Koy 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 toç koy.
Bu ne oğlum? Lan
Aa öldüm Burak sakın sakın öl.
ben de öleceğim. Çabuk gel, çabuk gel.
Geldi mi lan?
Geldi geldi.
Benim adam geldi mi? Benim adam şu an evde gözüküyor.
Geldi. Lan Creeper. Geldin mi?
Geldim de canım da gitmedi Allah'tan ha. İn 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 aşağı in aşağı.
Oo, gel gel gel, burada kesin chest var, gel.
Allah'ını seversen.
Şuradan devam et, burası kapalı. Oğlum burada ama örümcek spawnları vardır burada, dikkat et. Ama kesin chest var burada yani. Onu...
Sen chest'i ara ben iniyorum elmas aramaya.
Oğlum tek başıma tırışıyorum lan ben.
Hadi hadi. Sen ine.
Of.
Enderman abi.
Lan lan Creeper. İyi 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 mağaraya denk geldik ha.
Tabii canım ben buldum.
Demirleri alalım.
Demek senin neyine?
Ne oluyor lan? Çok yakından sesler geliyor.
Ne sesi geliyor ya?
Örümcek.
Oğlum örümcek bir şey değil, örümcek gelsin.
Aa, Creeper. Creeper geliyor.
Örümcek. 10 tane gelsin.
Lan çıkmaz yol, sıkıştım burada. Yol çıkmaz yol. Kaz lan kaz. <laughs> Kaz.
Ona ses lan.
Kazıyordum şeyden, Creeper'dan falan kaçmak için arkama bir döndüm, Creeper. <laughs> Dibimde patladı. Lan. Aha. Oğuzhan gel gel, buradayım ben de, yanındayım, gel. Kapan ya.
Şu suyu kapatsan Allah'ını seversen.
Kapattım kapattım zaten. Oğlum ben dönüp dolaşıp geldiğim yere tekrar mı geliyorum? Aa. Ne oluyor lan?
Lan biri sana vuruyor ya.
Oğlum ben öleceğim ben, sakın ölmesen.
Oğlum burada altın altın var, sen buralara girmedin mi hiç?
Yok oğlum ben chest'in peşindeyim şu anda.
Ben de elmasın peşindeyim. Elmas tamam.
Aa lan öldüm, sakın ölme.
Tamam tamam, ışından sen rahat ol. Sen rahat ol, karışma bende.
Karışma bende. Burası kapalı ya.
Keşke giderken bir şey yapsaydın ya.
Ne?
Neydi onun adı? Demir kazma. Yanımıza fırın alaydık iyiydi.
Demir kazma. Yaparız, bende taş var. Aa burada altın falan var.
Evet.
Ben nerede öldüm lan en son? Ha burada bir yerde öldüm ben.
Bu altın ne işe yarıyor ya?
Bilmiyorum ki. Oğlum şu chest'i bulmamız lazım bizim.
Onun içinde ekmek var, başka ne var Allah'ını seversen.
Chest.
Ekmekten başka ne olabilir?
Olsun oğlum. O da sonuçta beleşe gelecek.
Beleş mal baldan tatlıdır.
Evet. Oğlum seni tarıyor lan şey.
Onun aklını alırım.
Be.
Şurayı kapat kapat.
Kapatmaya çalışıyorum da <laughs> kapatamıyorum.
Bir aşağı inemiyoruz mu aşağı? Aşağı inemiyoruz mu oğlum?
Ha kapattım burayı ben. Sen de şuradan kapatsana.
Yok yok, ben gidiyorum dur.
Lan. Hadi lan. Hayır hayır.
Videonun ismi de belli zaten şimdiden. Ölü gibiyiz.
Ne?
Lan oradan kapatıyorum, oradan su akıyor. Bu nasıl bir sudur ya?
Öyle biçim bir sudur. Öyle delikanlı bir sudur. Dokunma. Dokunma.
Hop hop hop.
Bana mı diyorsun?
Creeper sana niye dokunuyor oğlum?
Değil mi? Dalmışım gitmişim. <laughs> Hop hop bro. Ne yapıyorsun? Aa, chest'i buldum valla.
Nerede, dur tepeye.
Hop elmas.
Dur.
Sakın alma, sakın alma, benim onlar.
Lan bir dur da şuraya bir şey ya. O al al, kömürleri de topla.
Bal kabağı tohumu da bulduk. Mis. Mis.
Al bunu da. Şu lazım olmayanları at gitsin içine.
3 tane elmas. Temiz.
<laughs> Başka bir chest daha olması lazım. Çünkü bayağı büyük burası. O burada bir yol geçiyor.
Burada bir yol. Burada bir yol geçiyor. Ay ay. Böyle bir müzik varsa yani bilmiyorum artık. Yazar olacak adamım Kur'an çarpsın.
O burada elmas çıkabilir ha.
Dikkat, elmas çıkabilir, taş düşebilir.
<laughs> Lapis lazuli. Oğlum çok sisli lan burası.
Ne?
Oo Enderman. Lan rahat bırakın. Lan. Oğlum ben gidin lan başımdan.
Enderman öldürmez abi. Acısa da öldürmez. Aa.
Allah, kılıcım kırıldı.
Niye öldürsün ki?
Oh be. Kılıç.
Russian Federation.
Aha. Oğlum çok.
Yalnız o değil de bu mağaranın çıkışı nerede? <laughs> Burak kaç dakika oldu?
Aa geliyor. Enderman geliyor.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Şu anda ben kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Peşimde zombi var, Enderman var.
Tamam, bir şey olmaz.
Bakayım 21 dakika olmuş.
Tamam. Birazdan kapatırız. Ölüye bir şey olmaz.
Ölüyorduk zaten.
<coughs>
Nereye gittin lan? Oğlum peşimde Enderman var lan, öldürecek beni.
Ne yapayım?
Sıkıştırdı lan işte ya. Oy.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Kurtuldum diyecektim. Skeleton geldi. Aha buraya gelemiyor ya. Deliriyor orada bir saattir bağırıyor.
Burak öleceğim, Burak öldüm.
Lan çabuk gel oğlum. Şey falan var. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi oyunlar.